Of. Abi arabanın gelişi bile güzel. Bakar mısın? 10 numara 5 yıldız ya. Vallahi billahi süper. Pert araba pert arkadaşlar. Çok şükür süper bir araba. Bak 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 bak. Alo. Herkese selam. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün sizinle beraber araba modifiyeleyeceğiz ve arenadaki arabaların hangisini modifiyeleyeceğiz ona bakacağız. Öncelikle biliyorsunuz ki bir sürü araba modifiyeledik. Şimdi arabayı satın alalım. Ondan sonra en son hangi arabayı modifiyesini yaptık onlara bakacağız. Ondan sonra geçeceğiz. Şimdi öncelikle şöyle buraya bu kısma girdiğimiz zaman burada aşağılara doğru indiğin zaman burada Arena War olacak. Arena War'dan gireceksiniz, buraya girdiniz. Ondan sonra buraya indiniz, tekrar şuralara iyice bakın. 1, 2, 3 şu arabayı beğendim. Şu arabayı satın alacağım. Bakacağım neler varmış neler yokmuş. Hemen şöyle bir alalım. Şöyle bir buralara alalım. Bakalım nereye, tam olarak nereye alalım. Arena War. Tamam, buraya alalım. Tamam. Aracımız gelmeden önce biliyorsunuz ki bu arabaların çoğunlukla modifiyeledik. Kısmını da gösterdik. Geçen gün şöyle bir araba modifiyelemiştim. Gördüğünüz gibi araba çok güzel bir şey. Bu arabalar manyak bir şey arkadaşlar. Belki izlemişsinizdir. Yamyamları izlemişsinizdir. O yamyamların orada birileri var biliyorsunuz. Bu tarz arabaları kullanıyorlar. Böyle bir film de vardı. Hatta böyle bir film de vardı. Filmi hatırlamadım. Işığım söndü. Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi açılır tekrar, bir dakika. Evet, orada dediğim gibi yamyamlar vardı. O yamyamların oradaki adamlar bu tarz arabalar kullanıyorlardı. Bu tarz aynı bu şekildeki böyle böyle arabalar yapıyorlardı. Ama çok manyak bir şey abi. Bu arabalar var ya, aşırı derece güzel bir şey. Bakın arkadaşlar. Bunda gördüğünüz gibi elektrik çıkıyor. Bakın. Bayağı iyi yapılmış arabalar. Mesela dışarı gittiğin zaman şu arabanın yanına yavaşça yaklaş, sana direkt elektrik çarpıyor. Direkt yerdesin. Direkt yerde titriyorsun. Böyle. Direkt böyle titretiyor. <laughs> Direkt böyle seni titretiyor, yemin ediyorum ya. Bayağı manyak bir şey. Ondan sonra bunda halen bir şey göremedim. Yani o tarz şeyler göremedim. Sadece ateş ediyor. Bu da öyle. Bu da titretiyor direkt seni. Şu gördüğün gibi. Bu da seni direkt titretiyor. Yani manyak arabalar var. Burada aşağıda da öteki yerde de arabalarımız var. Sadece bu kısımlarda yok. Yani şimdi aracımızı bekliyoruz. Arabamız geldikten sonra buraya girip modifiyesini yapacağız. Öncelikle arabamızın gelmesini bekliyoruz. Araba geldikten sonra bakalım neler yapacağız. Biraz bekletiyor. Yapacak bir şey yok. Gerçekten çok bekletiyor. Araba bize gelene kadar.
Bu da manyak bir şey. Küçük olduğuna bakmayın. Bu icaratı ya büyük yani. Bayağı saldırıyor yani. Öyle böyle değil. Şimdi arabamız geldi görüyorsunuz. Şimdi arabamızı yavaş yavaş modifiye kısmına geçirelim. Of. Abi arabanın gelişi bile güzel. Bakar mısın? 10 numara 5 yıldız ya. Vallahi billahi süper bir araba ya. Hemen şu arena yapmadan önce bakın abi şurada seçenekler var gördüğünüz gibi. Bunu yapmadan önce arkadaşlar 55 yarış nedir? 55 yarışı neden söylüyorum? Bazı arkadaşlar söylüyor ki abi bizim bazı kilitli noktalarımız açık değil. Bu kilitli noktaların açık olması için ne yapmamız lazım? Tabii ki çözüm var. 55 yarışı tamamlarsanız o kilitli noktalar modifiye yerinde açılacaktır. 55 yarışı nasıl yapılır? Ya sağda ya solda videosu olacaktır. İzlerseniz yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Arabamıza öncelikle şunu yapacağız. Ondan sonra öteki araçları yapmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi az önceki araba şimdiki araba budur. Eser kalmamış görüyorsunuz. Bayağı saldırgan bir araba. Güzel bir araba. Muhteşem bir araba. Öncelikle dediğim gibi brakesini ekliyoruz. Ekledik. Ondan sonra burada %100'üne ekliyoruz. Bakın abi %100'üne ekledik. Ondan sonra şurada bir şey göremedim ama ekleyelim onu da. Şimdi body'si var. Body'sini biliyorsunuz. Body ne demek olduğunu az çok bilebilirsiniz. İşte böyle tarzda arabalar vardı. Hatırlıyorsunuz. Belki adamlar beyaz, yani böyle vücutları komple bembeyaz böyle bu tarzda. Yani tam olarak hangi filmden bahsettiğimi ismini bilseydim size söylerdim. Yani ismini ben de hatırlamıyorum inan ki. Bu tarz dikenli araç yani böyle vardı. Çok manyak bir araç yani bu da. Enginesini yükseltelim. Yükselttik. O neydi lan? Abi egzozu manyak bir şeymiş he. Tamam egzozlar böyle önde dursun aynen. Manyak bir şey ya. Baya güzel. Bakalım bu neymiş. Tamam bu da böyle olsun. Tamam. Şimdi böyle olsun aynen. Süper. Hemen şöyle bir kornasını da ayarladık mı? Süper. Şimdi abi her zaman dediğim gibi kırmızı olsun. Seviyorum kırmızıyı. Yani şeytan gibi bakıyor. Bakar mısın? Şöyle bir bakalım.
Aynen böyle olsun. Şimdi aşağılara doğru inerken Miko oyunda 18 yapıyorsunuz. Bu 18. aracımız. Aşağılara doğru inelim. Böyle bir bakalım. Hemen bir bakalım neler varmış. Tamam. Bu renk olsun abi. Şimdi tamam, o renk güzeldi zaten. Parlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama. Varsa böyle yapalım. Ancak bu kadarını yapabiliriz. <clears throat> Başka bir şey yapılmaz bu arabaya. Şimdi şuralarında bakalım. Şöyle bir bakalım, aşağılara doğru inelim. Burada neler varmış bakalım. Ama şunu da böyle yapalım o zaman. Hepsini aynı renk yapalım ki. Buradan ben bir şey göremiyorum. O yüzden red seçtim. Hiçbir şey göremedim orada. Şunu da secretlerini böyle ekleyebilirsiniz. Bu yerleri zaten şöyle. Bu araba bir dakika. Neden böyle oldu? Bence bir şey eklemiyorum. Şu arkası kalsın. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Çok güzel oldu arabamız gördüğünüz gibi. Şöyle iyice şunları yapacağız. Başka çaresi yok. Tüner mi, sok mu? Tekerleklerini ekleyelim bir dakika. Bunları bir ekleyelim. Ya da şu tüneri ekleyelim. Tünerden bir bakalım onun tekerlekleri nasıl. Tamam. Tamam, bu tekerlekler iyi diye biliyorum. Bakalım. Ama böyle tekerlekler kalsın. Şimdi arkalar aşağı doğru inelim. Bunlar kalmasın. Buraları tamam. Siyah olsun. Burası neymiş? Desteklerini ekleyelim tabi. Olsun bunlar. Ondan sonra bunları da ekleyelim. Bundan sonra Windows'tan da ekleyelim. Ekledik. Bu neymiş? Silahlarını tabii ki ekleyeceğiz. Of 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 of. Abi bu ne lan? Bu ne lan? Lan bu ne? Ben bunu ekleyelim. Bu çok manyak bir şey ya. Bu silahlara bak. Ama işin sıkıntı tarafı silahlar hep aynı ya. Değişik bir şeyler koyabilirlerdi bence. Silah olarak değişik bir şeyler koyabilirlerdi. Benim fikrimce o. Şimdi arabamızı dışarı çıkartalım. Gördüğünüz gibi arabamız muhteşem bir şey oldu. Manyak bir şey oldu. Bayıldım bu arabaya. Resmen araba çok iyi oldu ya.
E harfi bunu mu uçuruyor? E harfi ne yapıyor? Ana! Hii! Ana ana ana. Peki nasıl geri yapıştırıyoruz? Bakalım, gideyim geri yapışır mı? Dur abi ya. Bir dakika. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Aklıma çok güzel bir şey geldi. Şimdi biz bunu tekrar arabayı içeri sokalım. Tekrar çıkartacağız. Ben bir şey aklıma geldi, onu deneyeceğim. Arabamızı tekrar içeri sokalım. Tekrar çıkartırız. Bir şey yapacağım. Onu deneyeyim bir dakika. Tekrar binelim. Arka kısmı gitmişti. Şimdi tekrar aracımıza bindik. Arabamızı bir çıkartalım öncelikle. Şu öncelikle dışarıya çıkalım. Arabamıza bir bakalım. Işığımız gene söndü. Yapacak bir şey yok. Yani şarjlı olduğu için sönmesi çok normaldir. Şimdi arabamız öncelikle böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir modeli var. Kapısı açılıyor mu bakayım. Kapısı büyük ihtimalle açılacaktır. Şöyle bir bakalım. Aşağılara inelim. Şöyle bir bakayım. Al diyelim, hepsini bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi arkası komple açılıyor mu dedik. Işık kapanıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Böyle olsun şimdilik. Şimdi bunu da ekleyelim arkadaşlar. Done diyelim. Kapıları kapatalım. Aklıma şöyle güzel bir şey geldi ya. Hani bomba yok şu anda, yok. Var mı? Bomba var mı? Bakın abi. Bakın. Çok çabuk yok oluyorlar ya. Yok olmaları çok kötü. Şöyle bir gidelim. Şimdi bunu kalabalık bir yerde patlatırız artık. Şimdi gidelim. Şöyle bir biraz gezelim. Dur, yavaş yavaş gidelim. Kendimizi götürmeyelim bir anda. Savaşa gidiyoruz abi. Savaşa gidiyoruz. Araba muhteşem bu arada. Bakın abi. Bakın bakın. Ha. Uhuhu! O neydi lan? Manyak bir şey abi. Abi bunu başka yerde yapmak gerekiyor ama. Neyse, bir ara bu arabayla tekrar bir güzel bir video çekeriz. Yani 10 numara olur bu arabayla tekrar bir video çekeceğim. Yani nasıl çekeceğim? Mesela birileriyle kapıştıracağım bu arabayı. Hani online insanların yanına gideceğim mesela. Şey yapacağım. Buna bombayı takacağım, yanına gideceğim, böyle H'ye bir basacağım. H harfine, tamam mı? Çak diye bir tane atacağım ona. Bakayım tekrar takılıyor mu? Hayır, takılmıyormuş abiler. Tekrar takılsaymış. Tekrar bir videosunu çekerdik. Gördüğünüz gibi araba uçuyor.
Evet, görüyorsunuz arabamız uçuyor. Tekrar bir bakayım. X'e basayım. Araba 10 numara arkadaşlar. Yani araba çok güzel bir şey ama o kafadan bir kere çıktığı zaman ikinci kez takılmıyor. O üzücü geldi bana. Çat. Abi neden trenleri <laughs> deviremiyoruz ki ya? Ben anlamıyorum ya. Şırap. Oh! Oh! Oh my god. Araba ne oldu ya? Araba uçtu resmen. Araba pert. Araba pert arkadaşlar. Çok şükür süper bir araba. Bak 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 bak. Alo. Siz kime kapatıyorsunuz? Kime çekliyorsunuz ulan? Ula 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 ne oluyor? Manyak bir şey abi. Uf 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 uf. Manyak abi, manyak. Araba mükemmel olmuş abi. Şöyle bir tane vuralım. Abi araba manyak bir şey olmuş vallahi billahi. Bakın. Görüyor musunuz? Yavaş dokunsa bile araba pert. Araba uçuyor. Yavaş bir kere biraz dokun. Araba zaten uçmalarda. Bakın. Şimdi hızlıca bir dokunalım. Belki çatıya uçururuz diyecektim ama. Buradan ne olur? Yapma lan. Yapma lan, düşmezsin değil mi? Ya yapma Allah aşkına. Of. Buraya gelmek istemedim. Herhalde oraya düşeriz. Perte götürürüz o arabaları ama. Oho, kime ne abi? Ben oraya nasıl çıkabilirim ki? Bir kere daha deneyeyim mi? Yok, denemeyeyim. Şuradan çıkabilirim. Şuradan yukarı çıkacağım. Oradan da oraya gideceğim. Bir dakika, araba çok kayıyor. Kendi kendine kayıyor ya. Şimdi şöyle biraz yukarı çıkalım. Biraz hafif hafif yukarı çıkalım. Alo, biz geldik. Şimdi bunu bir ters yola sokalım mı arkadaşlar? Çok iyi olur. Bir ters yola sokalım biz bu arabayı. Görüyor musun? Dokundu pat. Küt. Ters yola sokunca böyle oluyor. Düşünsenize önünüze bir tane şey geliyor. Dozer geliyor. Ön kepçesi de böyle. Patır putur patır putur arabaların böyle içinden geçiyor. Baksana abi, pert. Hepsi pert ya. Hepsi pert. Yani hepsi mokoko. Arkası hiçbir işe yaramıyor. Şu anda arkası bir şey yok ya. O yüzden bir işe yaramıyor. Normalde yarar. Bakın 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 bakın. Hafif bir dokundu mu böyle oluyor. Abi bunlar pat... Anam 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 anam. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum size? Hepinizi perte götürürüm ha. Efendi olun bak, efendi olun bak, efendi olun ha. Hepinizi vallahi perte götürürüm oğlum. Hepinizi pert ederim lan. Efendi olun ya. Şöyle. Yolu boşaltın ya. Bakın yol bomboş abiler. Ha, bu biraz cesaret yemiş. Bu tavuk yemiş bugün belli. Tavuk yiyen de havada uçuyor, görüyor musunuz? Şırap. Ama gene dört ayak üstüne düşüyor. Bunlar kedi midir nedir ya? Dört ayak üstüne düşüyorlar. Bakın.
Vay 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 vay. Onun polis lan, polisi düşürdük. Polis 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 polis. İçinden çıkmaya çalışıyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Bakalım tırı ne yapar? Hello. Tır çok kalın geldi galiba buna. Abi bakar mısın? Çap çap. Vallahi bu araba manyak bir şeymiş abi. Ben bu arabayı böyle tahmin etmemiştim. Bu araba büyük ihtimalle ön de kaldırıyor, ben biliyorum. Bu tarz arabalar ön kaldırması gerekiyordu bakın. Evet bak görüyor musunuz abi? Baya baya kaldırıyor. <laughs> Vallahi baya baya götürüyor yani. Öteki arabalardan daha iyi götürüyor bu araba. Bakın bakın. Bıraksa. Wow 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 wow, 10 numara. Uy uy. Uy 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 uy. Bu öteki arabalardan daha büyük ön kaldırıyor. Ötekiler bu kadar ön kaldırmıyor. Bakın bakın abi. Öteki arabalar bu kadar ön kaldırmıyor. Bakın. Bayağı iyi götürüyor bakın. Bakın bir dakika. Az önce bayağı iyi gitti ya. Az önce bayağı iyi gitti. Polisler de arkamızda o yüzden. 1, 2, 3, 4, 5. Evet bakın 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 arkadaşlar. Bayağı götürdü. Uf uf uf. Bayağı götürüyor. Vallahi bayağı mükemmel bir araba ya. Ben çok beğendim bu arabayı. Sizin de almanızı tavsiye ediyorum açıkçası. Daha bu arabayla ilerleyen zamanda güzel videolar gelecek. Bir şeyler düşünüyorum, aklımın ucunda kalsın şimdilik onlar. Server'ın içinden geçeceğiz bu arabayla. Hilecilere denk gelemeden. Büyük ihtimalle birkaç bombaya patlattılar bizi ama nasıl olur bilmiyorum. Şurap dedik mi böyle şap diye buraya çarptık. Evet arkadaşlar, bu videomuza buraya kadardı. Instagram'ımıza, ondan sonra YouTube hesabımıza abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Discord'umuz zaten altta yazıyor. Discord'umuza da gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Görüşmek üzere.